Süper sayısal oyunları nasıl oynarım? Sayısal oyunlar heyecanı artık süper sayısal oyunlar adıyla Nesine.com'da. Yıllardır sabit bayilerde oynanan sayısal loto, süper loto, şans topu ve 10 numara oyunlarını bundan sonra Nesine.com'da da oynayabilirsiniz. Tek bir farkla oyunların ismi değişti. Bunun sebebi sabit bayilerle elektronik bayiler üzerinden oynanan oyunlarda toplanan tutarların farklı olması. Dolayısıyla sabit bayilerle elektronik bayilerin dağıtacağı ikramiyeler de farklı olacak. Sayısal loto, süper sayısal loto, süper loto, para loto, şans topu, süper şans topu ve 10 numarada süper 10 numara isimleriyle Nesine.com'da olacak. Tüm bu oyunlardaki çekilişler tek seferde gerçekleşecek. Kazanan numaralar sabit bayiler için de elektronik bayiler için de geçerli.
Sadece Süper 10 numara oyununun pazartesi günkü çekilişleri sabit bayilerle elektronik bayiler için ayrı ayrı yapılır.
Milli Piyango İdaresi tarafından sunulan Süper Sayısal Loto, Para Loto, Süper 10 numara ve Süper Şans Topu oyunlarına www.nesine.com ve mobil uygulamalarımız üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Süper Sayısal Oyunlara Süper Sayısal Oyunlar menüsünden kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Nesine.com üyesi değilseniz sitemizi veya mobil uygulamalarımızı ziyaret ederek hemen üye ol butonuna tıklayıp açılan sayfadaki bilgileri doldurarak ücretsiz ve hızlı bir şekilde üyelik oluşturabilirsiniz. Süper sayısal oyunlarda şanslı olduğunu düşündüğünüz numaraları kendiniz işaretleyebilir, İsterseniz rastgele ve hızlı doldur özelliklerini kullanarak kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Tıpkı sabit bayilerde sisteme oynattığınız gibi. Diğer bir deyişle makineye oynatabilirsiniz. Süper sayısal oyunlar ve diğer tüm konularla ilgili detaylı bilgilere yardım sayfamızı ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.